Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok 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 önemli olan mezuna kalmak konusunu konuşacağız. Ya da kalmalı mı, kalmalı mı, kalmamalı mı? Mezuna kalmalı mı derken şimdi insan ilk, ilk baş sorar yani mezuna kalıyorum diyen bir adama sorarlar. Neden mezuna kalıyorsun? Neden mezuna kalıyorsun? Dersin ki ben hastalandım, sakatlandım, bu yıl çalışamadım ya da oldu da ailem maddi olarak yardıma ihtiyacı vardı, onlara destek için çalışamadım dersin. O zaman canı gönülden desteklerim mezuna kalma. Fakat yok ben kendim çalışmadım dersen o zaman o zaman konu asıl o zaman orada değişiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bir kere mezuna kal, kal, kalacak adama şu, şunu sorarım ben. Kendi iraden, iradene sahip misin? Yani şimdi şöyle bir hafta boyunca bir işi yap diyeceğim. Kendine bir görev edin ve onu sürekli yapacağım de. Yapabiliyor musun? Yapamıyor musun? Eğer bunu yapam- yapabiliyorsan, sürdürebiliyorsan o zaman işler değişir orada. Şimdi yeteri kadar çalışmadıysan dediğim gibi orada biraz yani çalışamadın mı çalışmadın mı onu bir değerlendir. Hayır, bir mezuna kalacak adama şunu sorarım. Her hayallerin her şeyin ötesinde mi? Yani gerçekten her şeyden önemli. Yani her şey demek tam değil yani birçok şeyden önemli. Mesela kız arkadaşım beni terk etti. Ya da arkadaşım beni kandırdı. Ailemle kavga ettim. Gibisinden balığım öldü falan. Allah etmesin tabii, benim Allah'ım bir şey olmasın. Gibisinden birçok şey e, olabilir. Çünkü bu psikolojik bir savaştır ve emin ol paramparça olacaksın bu süreçte. Yani güvendiğin birçok şeyden darbe alacaksın, kişiden. Ama sen dirayetli olman lazım. Başarman lazım. Gerçekten istemen lazım. Çünkü dediğim gibi hayallerin her şeyin ötesinde önünde olması lazım. Bunu kendi adına bir düşün yani. Benim için böyle mi? Ya da çabuk kırılır pes edebilir miyim? Çünkü yarı yolda pes etmek gittiğin yola tamamen ihanettir benim için. Sınavı beklemek olayı var bir de. Sınava girelim, sınavdan çıkalım, sınav sonuç belgesini elime alayım. Ondan sonra ben karar vereyim. Kalayım mı kalmayayım mı? Bunu yapmak aslında mantıklı ama neye göre, kime göre? Şimdi şimdi şöyle, o kağıttaki sınav, o gün sınava girdiğin psikolojinin yerinde miydi? Bu yıl yeteri kadar çalıştın mı? Ya da çalışmadın mı? Sen misin? Yani? Okey, yani ben bunun daha iyisini yaparım diyorsan kal. Ama yok ben bunun daha iyisini yapamam, ben üşengeç bir adamım diyorsan bence kalma. Beklediğim gibi o ayrı mesele. Gitmek istediğin yer sana faydalı mı? Gidecek adam için bunu sorarım. Yani ben gideceğim. Yeter ki gideyim kurtulayım havasında mısın?
Bence yani çünkü iki yıl en kötü yani. En kötü gideceğin yer iki yıllık. İki yılını oraya vereceksin. Sana bir şeyler kazandıracak mı? Kişiliğine bir şeyler ekleyecek mi? Ülkene, milletine, devletine faydalı bir birey olabilecek misin? Bir de onu düşün yani. Sonuçta bu eğitim kişiliğini, en azından kişiliğini etki eder yani ister istemez aldığın eğitim. Gitmek istediğin yer yani çünkü dediğim gibi yani herhangi bir yere gideyim olmaz. Ben, ben geçen yıl dört yıllık bir yer kazandım. Yarı yoldan yani, yani bir buçuk ay sonra çünkü kendimi bağdaştıramadım. Bazı şeylerde sıkıntı yaşadım. Ondan dolayı geri döndüm. Yedinci, yedinci şeyimiz, yapamadın diğerlerden. Ya başaramadın. Ya bundan bir şey olmaz. Zaten bu yapamayacağını ben biliyordum. Diyenlerden kurtulmak için lütfen ama lütfen bunu, bunu duymamak için bir yeri tercih etme. Yani bu çocuk yapamaz zaten ya. Bu kız zaten çalışmıyordu ki. Bu çocukta kafa yok gibisinden diye, diye, diyecekler diye. Bence yani bu savaşı böyle bırakma. Daha iyisini becer, becer, daha iyisini yap ve onları sustur. Bana kalırsa. Şimdi şöyle yani bir de şu var yani evde yani kalacak adamı sorarım. Gerçekten kalacak yani ben başaracağım diyen adama. Evde çalışma ortamın var mı? Evde çalışabiliyor musun? Ki evde çalışmak bence yani bir nevi insan kendisini kandırması. Çünkü ev hali ister istemez olmuyor. Sağdan soldan sesler, işler falan filan. Yani birçoğumuz bunu biliyor. Kütüphaneye gidebiliyor musun? Kütüphaneye gitme gibi imkanın var mı? O da yoksa ve ben kalacağım diyorsan orada biraz sıkıntı yaşarsın. Peşin peşin söyleyeyim. Yani gitme taraftarı olurum o zaman. Gideceksen şunu da unutma. Lütfen ama lütfen. Gidecek kardeşim. Lütfen şunu unutma. Bir noktaya, şu şehre gideceğim ya da yani kalacak adam da dahil. Şu, şu şehre gideceğim, şu üniversiteye gideceğim, şu bölüme gideceğim diye opsiyonlama kendini. Ben şu hukuk bölümünü istiyorum. Trabzon'da da var, Antep'te de var, Samsun'da da var, İzmir'de de var. Gaz, e, Ordu'da da var falan. Yani gibisinden seçenekler oluştur kendine. Tek bir şehri kendine şey yapma. Yani illa İstanbul, ODTÜ olsun ya da diğerleri olsun deme. Yani bence biraz kendini yani başka seçenekler de sun. Çünkü bunu hak ediyorsun. İster istemez sonuçta. Sonuçta ben bir yıl daha bekleyip o şehre illa gideceğim. Bilmiyorum ya, kendim, kendine bir azaptır gibisinden düşünüyorum. Sonuçta eğitim seviyelerini falan araştır. Tam istediğin eğitimi alacak mısın? Onu bir gör. Çünkü zaten yani bunu sağlam araştırılması gereken bir konu zaten gideceğin yer.
Gitmenin faydası diye soracak olursak nedir? Gitme faydası, stres bitiyor. Bir yıl boyunca stres çekmeyeceksin. Artık o hazırlık sürecinden kurtuldun. Yani artık bir nevi özgürsün diyoruz da yani kişilik olarak kişi zaten kendini be, kendi kişiliğini oturtmuşsa ondan dolayı yani özgürlük konusunda sıkıntı pek yaşamasa bazı kızlar falan var. Onlar sıkıntı yaşıyor. Yani erkeklerde de var da o, o sıkıntıdan kurtulmak için gitmek yani güzel olur. Yani sonuçta yeni bir hayatın, yeni bir şeyin olacak. Önceden aldatıldıysan ya da birine ilan aşk edilsen ve rezil olduysan falan on sayfalar tamamen kapanıp yeni bir sen başlatabiliyorsun. Mesela resim hiç yapmadıysan oraya gidip ben resim yapmayı seviyorum deyip resim yapmaya başlayabilirsin ve çok iyi resimlerden çizebilirsin. Belki de o fakültenin en iyi resim çizeni sen olabilirsin. Gibisinden birçok şey yapabilirsin. Yeni bir hayat dediğim gibi. Kalacaksan yol haritan var mı diye sorarım. Çünkü kalıyorum, he, öyle kalıyorum deyip de kalmak olmaz. Yani ben şu ayda şunu bitireceğim, şu konuları tek şu, şu kadar, şu aya kadar şu konular bitecek. T Y T matematik, T Y T Türkçe, T Y T biyoloji, T Y T, T Y T adına şunlar hepsi bitecek diyeceğim. Ondan sonra A Y T konularını şu zamanda bitireceğim. Eşit ağırlıksan edebiyat şu zamanlarda, tarih, tarih söz, tarihle coğrafya, onlar şu zamanda bitecek. Sonra A Y T matematik adına şu zamanda geçeceğim diyebileceksin. Sayısalsan fen ve matematiği şu zamanda bitireceğim diyebilmelisin. Ve e, şunlar da var. Yani insan e, şöyle diyeceksin. Ben şu zamana geldiğimde istediğim bölümü kazanıyor ortalamalarında olmam lazım. Yani onu bir düşün, yol haritanı çiz. Bir de şunu belirle. Kurumla mı çalışacaksın, bireysel mi? Yani free mi? Free mi? Yani şöyle bir düşün. Kurumla çalışacaksan bir kere şunu bilmen lazım. Kurumu çok ama çok iyi seç. Yani yani en iyi en iyisini en iyisine gitmen gerekir. Yani şöyle sadece ders olarak değil, rehberlik olarak da sana yardımcı olması lazım. Ve tamamen onların programlarına uy derim. Bana kalırsa. Ama yine de e, bazı yerlerde dışarıdan da ister istemez yardım alabilirsin. Ha, free çalışacak arkadaşlar için söylüyorum. Bir, yüzde yüz kendi programını yapman lazım. Kendin, kendi e, evde mi çalışacaksın falan, kütüphanede mi onu ayarlaman lazım. Konularını kendin seçmen lazım. Hangi kanaldan hangi hocayı dinlemen lazım. O olayda da şu, şu var. E, ben bu hocayı çok seviyorum falan deyip de Ee, arkadaşın sana bir kanal önerebilir ya da başka birileri öğrenebilir, önerebilir. Ama önce kendine göre. Kendine göre. Çünkü ben mesela coğrafyada hoca neyi anlat, nasıl anlatsın isterim. Sadece sal bilgi söylemesin bana. Beni gerçekten kültür olarak geliştirsin ve eğlendirsin isterim. Ondan dolayı sevdiğim hocalar vardır gibisinden. Ondan dolayı ileride kanal, eğer tabii kalan arkadaşlar için kanal tavsiyelerimiz olacaktır elbette. Ondan dolayı yani bence kendine güzel bir yol arkadaşı, yol hocaları seç ve yol, yol, yol haritanı gayet iyi çizmen lazım. Yani Eylül'de geldiğimde benim T Y T'm bitmiş olması lazım diyebilmen lazım. Yani zamanı gelecek, motivasyonun düşecek, moralin bozulacak, rehberliğe ihtiyacın olacak. O zaman biz sizin yanınızda olacağız. Yeri geldiğinde motivasyon videoları, yeri geldiğinde rehberlik videoları. Ne zaman ne konuyu bitireceğiniz gibisinden. Size elimizden geleni yardımcı olacağız kalan arkadaşlar için. Gidecek arkadaşlar için de şimdiden canı gönülden başarılar diliyorum. Umarım, umarım hayatınızda pişman olmazsınız. Umarım hep başarılı geçer hayatınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.